Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl vücut değiştirilir, yani böyle şeyler yapılır, onu göstereceğim. Bakın. Bakın. Şimdi ben bu noob karakterini bir alayım. Tamam mı? Karakter olarak. Şimdi body'lerden saç isteyebilirsin. Bu arada bir sürü karakterimiz olduğu için bir sürü de saçımız var maşallah. Böyle seçtim, tamam mı? Sonra buradan hits, tamam mı? Hits'ten bir sürü şey var ama hits'e gerek yok. Tamam mı? Şimdi gerek yok ve buradan istediğini seçebilirsin. Bu, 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 bu. İstediğini seçebilirsin. Şimdi buradan kare yok, olmadı değil mi? Yok yok, iyi oldu ya. Şimdi buradan da right arrow arkadaşlar, bakın şimdi. Bu buraya ya. Şimdi kare yapacağım arkadaşlar. Bakın. Ta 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 ta. Bakın. Ama dur, ben hair almayacağım. Noob karakteri. Noob. Noob. Noob karakteri yapacağım. Yani noob olacağım. Face de değiştiremiyor. Noob şeyi. Heh. Noob karakteri yapacağım. Heh. Şimdi buraya right arms. Burada da buradan bakın arkadaşlar. Ta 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 tam. Ayaklarda da öyle arkadaşlar bu arada. Bakın şimdi. Hop ta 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 tam. Çok güzel oldu. Şu an noob karakterimiz güzel gidiyor. Ve şu an bunu da takalım. Bunu da takabilirsiniz. Bunu da takabilirsiniz. Hangisini istiyorsanız takabilirsiniz. Ama bak böyle takıyorsun. Sonra çıkartıyorsun. Ta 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 tam. Böyle yapıyorsun arkadaşlar. Ve şimdi gelelim şunu karakteri konuşamadım. Şimdi istediğinizi yapabilirsiniz. Yok bunu yapabilirsiniz işte. Bu. Tamam mı? Bu. Sonra bunu seçebilirsiniz. Bunu seçebilirsiniz ya da ben istediğimi atıyorum. Mesela bir şey. Ben mesela bunu giyeceğim. Tamam mı? Gömlek giyeceğim ben. Gömlek giydim. Ama vücut değişmedi. Tişört'e gerek yok. Pantolon. Pantolon değiştirebilirsiniz. Mesela beautiful şeyi de biz kız mıyız oğlum?
Kız neden aldık o şeyi? <laughs> Pantolon. Face bir şey bir şey. Ne bu? Evet, gözlük de alabilirsiniz. Gözlük sıkıntı yok. Böyle şeyler alabilirsiniz işte. Ben size tek göstereceğim şey bu vücutları nasıl yapabilirsiniz. Mesela istediğinizi seçin. Benim umurumda değil ama seçin yani. Bak benim böyle yaptığım taktiklerle vücudu büyük yaptık. Vücudu bayağı büyük yaptık. He arkadaşlar, bu taktikler kimsede yok yani arkadaşlar. Bu taktikleri kimse bilmez vücut yapmaya. Bu taktiklerde. He mesela arkadaşlar atıyorum bunu seç, bunu seç. Bunu seç. Tamam mı? İstediğini seçebilirsin. Umurumuzda değil. Bak ben de mesela şunu seçeceğim. Tamam mı? Güzel oldu bu arada karakter. Burada hiçbir şeyim yok zaten. Vardır ya. Ne vardı? Evet, telefon. Bunda da bu hesapta da telefon aldım. Evet. Bakın arkadaşlar şimdi bakın burada da yani karakterimiz değişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalın bir karakterimiz var. Ve bu kadardı video. Umarım video beğenmişsindir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye.